Evet, şimdi tabii kazandığımız için çok mutluyuz. Yani e, buna ihtiyacımız vardı. İki haftadır gelişiyorduk. Oyunumuzun üzerine koymaya çalışıyoruz ama çok ciddi şey sıkıntımız var. Top rakipteyken sorun yaşıyoruz. Yani geri dönüşlerde sorun yaşıyoruz. Hücumda çok kalıyoruz yani. Savunma e, rakip takımın beş altı oyuncusuyla baş başa kaldığı durumlar oluyor. Bunu kesin çözmemiz lazım yani. Bu da tabii fiziksel e, sıkıntıyla alakalı. Bu hemen maçın yirmi yirmi beş dakikası öne çıkıyor. Geçen hafta da bu oldu. Geri dönüşlerde sorun yaşadığımız rakip, rakip ön-, üstümüze geldi. Bu hafta da böyle oldu. Bunu çözmemiz gerekiyor. Ya da sistem olarak farklı bir sisteme gideceğiz yani bunu çözemiyorsak da. Oyuncular maçı bırakmadılar. E, sonuna kadar mücadelelerini gösterdiler. Bir birden sonra demoralize olmadılar. O da çok önemli. Tepkiyi verdiler. E, pozisyonlar ürettik. Bir şekilde kazandık. Mutluyuz. Artık önümüzde çok zorlu iki tane maç var. Dört gün arayla iki tane maçımız var. E, ona hazırlanmamız gerekiyor acilen yani. Tabii uzun vadede iyi işler, daha iyi işler olacak. Daha dirençli takım olacak. Yani mücadele anlamında. Oyun anlamında kalitemiz var. Oynuyoruz. Topa sahip oluyoruz. Onda beklerimiz hücuma katılıyor. Artık istediklerimiz oluyor. Ama bir tık yapmamız gerekenler var fiziksel olarak. Orada çocuklar yoruluyor. Bazen onlara da suç bulmamak gerekiyor. Onu geliştirmemiz gerekiyor. Ee, bütün maçlara talibiz. Kazanacak bir kadromuz var bizim. Maçların hepsini kazanacak bir kadromuz var. Eğer bu deplasmanları, yani bu dört e, maçı iyi bir şekilde atlatırsak önümüz daha da açık olur.